Evet Mehmet Can, bilekten, bilekten. Hadi.
Yaşasın!
Aferin, güzel.
Helal ya. Bravo Mehmet Can.
Evet, mıstık hadi. Zıplarken ayaklar bitişik. Bakalım. Güzel, olacak, olacak. Yavaş yavaş. Evet Eyüp hadi. Evet.
Hocam nasıl çocukların durumu?
Hocam çocuklar zehir gibi. Takım ruhu muhteşem. Bakın çocuklara, yarınki maça hepsi inanmış.
Çok güzel. <laughs> Bir de ben konuşayım şunlarla.
Tabii hocam. Yalnız teknik taktiğe girmeyiz değil mi?
Ne alakası var hocam? İlhan Cavcav mı sandın sen beni ya?
Buyurun hocam. Evet çocuklar, toplanın bakalım. Toplan, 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 toplan. Evet, gel biraz böyle. Güzel, aferin. Çok iyi. Yarın çok önemli bir maça çıkıyoruz. Eğer bu maçı alırsak ilçede şampiyon oluyoruz. Şimdi soruyorum size. Şampiyonluğa hazır mıyız?
Değiliz.
Ne?
Değiliz. Yalan mı söyleyelim?
Oğlum bakın beni yanlış anladınız galiba. Tekrar soruyorum. Yarın diyorum. Şampiyonluk diyorum. Hazır mıyız?
Değiliz. Değil. Öğretmenim geçen sene o takımdan 40 sayı fark yedik. Ama bu sene o kadar fark yemem için elimizden geleni...
Tamam kes, tamam kes.
Hocam ne diyor bunlar? Bu ne biçim takım ruhu?
Doğrusu bu ama öğretmenim. Şimdi onların şartları bizim şartlarımızdan iyi. Hem İstanbul'un en zengin koleji onlar. Hem hepsi de sırık gibi vallahi.
Yazıklar olsun be size. Hiçbirinize sütümü helal etmiyorum.
Dur hocam dur bir dakika dur. Bir beni dinleyin bakayım. Daha geçen gün şampiyonaya katılan okulların müdürleriyle bir toplantı yaptık kaymakamlıkta. O okulların hepsi herhangi bir dalda bir ödül kazanmış. En kötüsü uçurtma şenliğinde çuval yarışması kazanmış ha. Anlıyor musunuz? Çuval. O okullar içinde hiçbir ödül kazanamamış tek bir okul var. O da bizim okul. Toplantıda bütün müdürler acıyarak baktılar bana. İçlerinde en ezik bendim. Düşünebiliyor musunuz? Emekli olup gideceğim. Hala bir kupayla çekilmiş fotoğrafım yok. Bu maç okulumuz için de benim için de çok mühim çocuklar. Bu maçı alın ya çocuklar. Gözünüzü seveyim. Alın bu maçı. Ne diyorsunuz? Mehmet Can?
Merak etmeyin öğretmenim. Bu maçı kazanacağız.
Sahi mi?
Size söz öğretmenim, rahat olun. Bu maç kesinlikle bizim. Güvenin bana.
Ya Mehmet Can yavrum bak şimdi ben sana güvenmesine güveniyorum da hani bu lafı söyleyen sen olunca hani aklıma başka başka şeyler geliyor. Soru 2. Birini aldatmak, yanıltmak için yapılan düzen, dolap, oyun, ayak oyunu, alavere, dalavere, entrika. Evet, siz bu soruyu iyi bilmeniz lazım çocuklar. Hani tuhaf şeyler. He? Anlıyorsun beni değil mi?
O kupayla fotoğraf çektirmek istiyor musunuz öğretmenim?
Ya istiyorum istemesine de sen neyine güveniyorsun çocuğum?
Maç bizim sahamızda öğretmenim. Büyük avantaj.
İyi tamam o zaman. Görelim bakalım. Hadi bol şans hepinize.
Hadi. İnançsızlar sürüsü. Geçin şuraya. Şimdi adam adama savunma yapacağız. Geç Mehmetcan.
Hocam.
Evet, geç sıraya. Arkaya geç sıraya. Aferin, güzel.
Gene bir şeyler karıştırıyor Mehmetciğim. Sen biliyor musun?
Vallahi ben de bilmiyorum. Ama bir de söylemedi daha.
Fake at. Evet, çok iyi. Çek şutu. Evet, olacak. Yavaş yavaş olacak basket. Yavaş yavaş.
Evet Ramazan amca, internetten sipariş ettim. Senin bakkalın adresini verdim. Küçük bir paket Ramazan amca. Genç insan parasını ver, ben sana öderim.
Ödemesini öderim de Mehmet Can, ne paketiymiş bu?
Ya sen onu boş ver de Ramazan amca. Sakın yanlışlıkla bizimkilerden birine verme, yanarım vallahi.
Ulan Mehmet Can, sen gene bir işler çeviriyorsun ama.
Ya vallahi hayırlı bir iş. Güven sen bana. Sağ ol Hasan abi.
2 kontür dedim, 12 kontür gitti. Hasan abiniz denizden topluyor kontürleri. Harcayın bakalım.
Tamammış.
Ya nesine tamam Mehmet Can ya? Ya o kadar atıp tuttun müdüre. Sen yarınki maçı nasıl kazanacaksın onu söyle.
Evet ya, bu maçı nasıl kazanacağız? Çok basit. Çıkıp oyunumuzu oynayacağız.
Onlar ne yapacak peki? Armut mu toplayacak?
Onun gibi bir şey.
Vallahi ben bir şey anlamadım.
Ben anladım galiba. Yine başımızı derde sokacak. Paket geldi mi Ramazan amca?
Ha geldi geldi. Müzeyyen, Mehmetcan'ın paketi gelmişti. Versene şunu.
Al bakalım.
Oley be! Borcum ne kadar?
Aa, 25 lira aldılar.
20, 21, 22, 23.
Önemli değil, sonra verirsin.
Yok. 24, 25.
Mehmet Can, merak ettim, ne var o paketin içinde?
Ya çok önemli bir şey değil Ramazan amca.
Annene sorar öğrenirim ama ben.
Sakın ha Müzeyyen teyze. Vallahi küserim, vallahi konuşmam, vallahi bir daha buraya gelmem. Size güvenmesem buranın adresini niye vereyim? Aramızda kalsın.
Uzaklaşmayın buralardan çocuklar.
Gene bir şeyler karıştırıyor bunlar Ramazan.
Biliyorum da ne yapayım Müzeyyen, ne yapayım ya?
Bunlar ne şimdi?
Üstünde yazıyor ya Fettah. Kaşıntı tozu. Ne yapacaksın bunlarla?
Ben hala maçı kara kara düşüneyim. Siz hala oyuncak derdindesiniz ya.
Sen bu maçı düşünme Musti. Kardeşin onu düşündü bile. O maç çantada keklik.
Ne alakası var maçla şimdi bunun?
Anlamazsın sen.
Ama sanki bunlar çok anladı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.